Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde indirime giren ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şöyle üst raftan başlayalım. Duru markasının duş jeli çeşitleri yüz yirmi dokuz liradan elli beş liraya iniyor. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde ve altı yüz elli mililitre duş jelleri. Şöyle aşağı rafta ise yine Duru markasının sıvı sabun çeşitleri var. Bunlar da bir litre. Bunların da fiyatı seksen altı lira doksan kuruştan kırk sekiz liraya geliyor. Ve Activex antibakteriyel sıvı sabunlar var. Bunlar da bir litre ve fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan kuruştan altmış liraya iniyor. Elidor şampuan çeşitlerinin fiyatı ise doksan dokuz lira doksan kuruştan elli dört liraya geliyor. üç yüz elli mililitre şampuanlar. Ve şöyle aşağı rafta Perwoll sıvı deterjan çeşitleri var. Bunlar da yine bir litre. Fiyatları doksan beş liradan elli beş liraya iniyor. Burada ise Persil markasının sıvı deterjanı var. Bu da bin kırk mili, fiyatı yüz on dokuz lira doksan kuruştan altmış beş liraya iniyor. Burada ise Ülker Cafe Crown üçü bir arada otuz ikili kahve çeşitleri var. Şöyle plastik kavanozuyla beraber içerisinde otuz iki adet var. Bunun da fiyatı kasa arkasında yüz seksen beş liradan doksan dokuz lira elli kuruşa geliyor. Ve şöyle Tat markasının ketçapları. Bunlar da dokuz yüz gram, fiyatı kırk dokuz lira. Burn markasının enerji içeceği dörtlü olarak satılıyor, fiyatı seksen beş liraya geliyor. Burada ise Etili Falif markasının yulaf ezmeleri var. dokuz yüz elli gram. Bunların da fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruştan kırk beş liraya iniyor.
Yok ondan canım, yok.
Ve şöyle falım sakızlar. Bu şekilde yüzlü paket. Bunların da fiyatı kırk beş liraya düşüyor. Yumuşatıcılara baktığımızda ise Peros markasının yumuşatıcıları indirimde oluyor. Şöyle dokuz yüz altmış mili ve fiyatı altmış dört liradan otuz dokuz liraya geliyor. Burada da Finish markasının jel bulaşık makinesi deterjanı var. bin üç yüz mili. Bunun da fiyatı iki yüz kırk iki liradan yüz on yedi liraya geliyor. Ve şöyle Bingo Oksijen nefes aldıran hijyen oksijenli çamaşır suyu bin sekiz yüz elli iki milim. Fiyatı seksen lira yetmiş beş kuruştan elli liraya iniyor. Ve Finish'lerde de bir indirim var. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti içerisinde otuz adet var. Bunun da fiyatı yüz kırk lira. Ve papya tuvalet kağıtları içerisinde on iki adet rulo var ve üç katlı.
Bunların da fiyatı yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi dört liradan yetmiş beş liraya iniyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.